Yıl 1877. Balkanlarda yaşanan olaylar bir dizi anlaşmazlık doğurmuş ve devamında Osmanlılar ve Ruslar savaşa tutuşmuştu. Savaş, Osmanlılar için büyük bir felaketle sona erecekti. Ruslar, Tuna Nehri üzerinden Türkleri adeta önüne katarak İstanbul'a kadar gelmişti. İmparatorluk yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Fakat Osmanlı topraklarına gözünü dikmiş tek devlet Ruslar değildi. Rusların bu ilerleyişi diğer Avrupa devletlerini endişelendirmiş ve toplanan konferansta iki taraf barışa ikna edilmişti. Ruslar bu başarılarının sembolü olarak Yeşilköy'de bir anıt dikmişti. Bugün mevcut olmayan bu anıt şu anki İstanbul Yeşilköy'de, o zamanki ismiyle Ayastefanos'ta inşa edilmişti. Tarihi detaylarla dolu bu yapı bir yandan zaferin bir sembolü, diğer yandan Osmanlı topraklarında bir utancın yansıması olarak anılacaktı. Şimdi bu ilginç hikayeye birlikte bakalım. 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'nda ölen 5000 civarında Rus askerinin anısına, Rus hükümeti bu askerlerin mezarını tek bir yerde toplamak için bir şapel ve mezarlık yapılmasını talep etmişti. Osmanlı Devleti bu talebi kabul etmiş ve Barutçubaşı ailesine ait Şenlikköy'deki araziyi tahsis etmişti. Ancak Rusların asıl hedefi zaferlerini simgeleyecek anıtsal bir yapıydı. Abidenin yapımı 1895'te başladı ve 1898'de tamamlandı. Mimarlığı Rus askeri ataşesi Albay Peçkov'un taslakları üzerine İstanbul'da çalışan Rus mimar Bozarov tarafından yapıldı. Bu anıt sadece bir mezar değil, içindeki nişlerde savaşta ölen askerlerin isimlerini taşıyan, rahip ve muhafızlar için ayrılık odaları bulunan büyük bir kompleks olarak inşa edilmişti. Osmanlı-Rus ilişkileri 19. yüzyıl boyunca sık sık savaşlarla gölgelenmişti. 93 Harbi, Osmanlı Devleti için büyük bir hezimetle sonuçlanmıştı. Ayastefanos Antlaşması'nın Osmanlı'ya dayattığı ağır şartlar bu anıtın yapılmasının da önünü açtı. Rusya'nın savaş tazminatına ek olarak zaferini sembolize edecek böyle bir yapıyı inşa etme isteği, Osmanlı halkı ve yönetimi için büyük bir psikolojik baskı oluşturmuştu. Osmanlı hükümeti bu isteği başta reddetse de diplomatik baskılar nedeniyle kabul etmek zorunda kaldı. Bu süreç, iki ülke arasındaki güç dengesinin nedenli değiştiğini de gözler önüne seriyordu. Tarih 1914. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girmiş ve Rusya ile savaş ilan etmişti. İki devlet yeniden savaşa tutuşmuştu.
Bu anıt, Osmanlı halkı için bir utancın sembolü olarak görülüyordu. Enver Paşa bu anıtın yıkılmasına karar verdi. Anıtın üzerindeki çan çıkarılıp askeri müzeye, dini eşyalar ise Rus rahiplere teslim edildi. Pirinç ve altın yaldızlı maketi ise kaybolmuştu. Enver Paşa yıkım sürecine doğrudan müdahil olmuş ve bu anıtın bir utanç kaynağı olduğunu dile getirmişti. Anıtın yıkımı sırasında askeri müdahaleyi bizzat yönlendiren Enver Paşa, bakiyelerin değerlendirilmesi konusunda da emirler vermişti. Çan ve dini semboller özenle yerlerinden alınmış, yapının diğer unsurları ise kontrollü bir şekilde imha edilmişti. Bu durum, dönemin zafer mesajını güçlendirme çabasının bir parçasıydı. Yıkım işlemi 14 Kasım 1914'te Bayrampaşa'dan gelen bir birlik tarafından başlatılmış, tahrip kalıplarıyla dinamitlenen anıt 3 ayda tamamen ortadan kaldırılmıştı. Bu, Osmanlı'nın zafer mesajı olarak kamuoyuna duyuruldu. Ayastefanos Rus abidesinin yıkılışı, Türk sinemasının başlangıç filmi olarak kabul ediliyor. Bu filmi çekme görevi daha önce film projeksiyonuyla ilgilenen yedek subay Fuat Uskınay'a verilmişti. Film, Budapeşte'de banyo edilmiş ve 1914'te İstanbul sinemalarında gösterilmişti. Ancak bu tarihi çekim ne yazık ki günümüzde kayıptır. Ayastefanos Rus abidesinden geriye sadece tarih kitaplarında ve hafızalarda yer eden bir hikaye olarak kaldı. Anıtın bulunduğu Şenlikköy'de artık herhangi bir iz bulunmuyor. Ancak bu yıkım bir milletin kendi tarihini yeniden yazmasının ve egemenlik sembollerini inşa etmesinin çarpıcı bir örneğiydi. Son söz. Ayastefanos Rus abidesinin yıkılışı bir devrin kapanıp yenisinin başladığının sembolü olarak tarihe geçmiştir. Peki sizce bu tür anıları yıkmak tarihsel hesaplaşmanın doğru bir yolu mu? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, tarih historikle kalın.